Merhaba arkadaşlar, ben Devrim ve bugün sizlerle Minecraft Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bir, ne oldu, bir lag oldu. Heh. Şimdi bu bölüm biraz maden lazım. Onunu ölmüş müydük biz en son? Nerede ölmüştük? Al işte ya. Siktir. <gasps> Ananı bacını sikeyim senin. Siktir git. İbneye bak. Çık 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 çık. Heh, şimdi. Orada niye chunk yüklenmemiş? Çıkıp girsek mi? bir nokta altıya geçmedim bu arada. Neden bilmiyorum. Geçerim yani. Of, bir lag. Tamam. Şimdi chunklar yüklensin. Hiç mi iron'ımız yok? Ha, boku yedik o zaman biz. Wooden hoe var. Şey yapalım o zaman biraz. Şey. Siz şöyle gidin. Sen kal. Şöyle iki tane alalım. Ondan sonra What? Heh. Bir tane bundan, bir tane de şey yapalım. Tamam. What the fuck, gel. Seni alalım yanımıza. Sen gereklisin. Sen git, sen git. Şöyle. Torch falan da yok. İyice hepsi gitmiş. Heh, şimdi. Gidelim bakalım. Merhaba. Bir de bilgisayar bu şey açık kaldı. Aa, biraz kasış olabilir. Team Fortress ikiyi yükledim. Bir de Metro iki bin otuz üç. Metro iki bin otuz üç gerçekten güzel bir oyun ya. Ama çok zor ve korkunç. Çünkü canavarlar hani kolay ölmüyor. Easy'de oynarsanız belki ama normal veya hard, hardcore muydu ne bilmiyorum. Onda oynarsanız biraz sıkabiliyor. Ki oyunun grafikleri gerçekten müthiş. Şimdi oraya girmek lazım. Böyle high'ta oynayamıyorum ama yine de high, high. Yani yüksek, yüksek ayarlarda oynayabiliyorum. En yükseğinde değil. Laptop olduğu için masa üstünde oynayabilirim diye düşünüyorum. Sen niye yanmıyorsun?
Müziğin sesi çok mu kısık? Ananı. Dalsam mı oraya? Fıça. Merhaba. Heyo. <laughs> Vuramıyor. Ateş etti galiba. Oha, hep ediyormuş. bir, iki, üç. üç değil mi? Me. Me. Siktir git. Oh! İki tane mi? Üç mü? Öldük. Kesin öldük. Hayır, bye. Git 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 git. Öl. Ya abi bir siktirin gidin ya. Bir siktirin gidin ya. Oho! Porno, gangbang. Anneni bacını. Tamam. Şimdi yapacak hiçbir şey yok o zaman, rush. Rush. Of, sikeceğim, niye kasıyor ya? Normalden short'u almayı düşünüyorum. Ama bulutlar da çok güzel oluyor. Anneni bacını. Şimdi oradalar değil mi? Direkt koşacağım. Umarım ilk başa şey gelir. Sword. Direkt alacağım. Boku yediniz oğlum siz. Aa. Heh. Gel. Gel sen iki üç tane de ölüyorsun zaten. Sen gereksiz bir varlıksın. Öl. Köpek. Şimdi kömür bir tane mi? Bir tanecik mi? Bu mu yani? Buralarda bir şey yok. Buralarda bir yerlerde ölmüştüm sanırım. Sanırım buralarda bir yerlerde ölmüştüm. Oraya torç koymuşum demek ki. Yani buraların yakınlarında. Bu arada ben ananı bacını be, git. Siktir git. Siktir. Vurma vurma. Lütfen. Buralara torç koymamış mıyım ya? O zaman karanlık mı çıkmış video? Orada bir ışık var. Benim torçum mu? <gasps> Aa, şimdi hatırladım. Saçma sapan bir yerde düşmüştüm. Şuralarda bir yerlerde lavda. Ha siktir git. Hayır.
Pislik. Aha. Atabilir miyim onu? Ah, yes. Tamam. Ya. Tamam. Ananı. Bizim yer mi bura? Saklamışlar resmen buraya. Bunların şey herhalde. Base'i. Aha, buralarda bir yerlerde. İnmişim. Hep karanlık çıkmış buralar. Yarrağı yemişiz o zaman biz. Burada koymayı akıl etmişim. Şuralarda, evet, şimdi hatırladım. Burada ölmüştüm. Şöyle. Aha. Oo, çok güzel yerde ölmüşüm yalnız. Ha siktir, yine gidiyordum ha. Şimdi ne yapalım? Hiç şey yok burada. Abicim siktir git. Lütfen. Biraz şeye, kola, kömüre ihtiyacımız. Evet. Çok üzüldüm şimdi ya. Gerçekten çok kötü ölmüşüm. Creeper gelmiyor değil mi? Bir dakika. Yok, şarkıdan geliyormuş. Heh. Ananı bacını. Sen niye aktın akmıyordun, ne güzel uysaldın sen. Al kaç. Sen gel git oraya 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 oraya.
E ama yani. Üh annesiz. Rezil. Torç da gitti ya. Heh. Şimdi üç tane pickaxe için alayım. iki tane sword. Geri kalanlarını siktir et. Ama bir tane de balta lazım ya. Aha, redstone var lan. Diamond var. Diamond! Diamond ha siktir diamond. <gasps> Amına kodumun evladı. Diamond. Diamond bulduk. Yeah. Aa yeah. Tamam. Diamond bulduk. Diamond. Müziğin sesini de bir arttırmaya çalış. Çok mu oldu? Tamam, böyle iyi. Tamam. Hadi. Hadi bir tane geldi. Onları nasıl alacağız şimdi? Kova da lazım. Aa, bacını sikeyim. Sakın bak, orada da görüyorum. Bir tane. Siktir git. Adını sikeyim. Hayır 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 hayır. İbnelik olsun diye yemin ediyorum peaceful alacağım. Ya da başa. Şimdi. O ne lan? Ha siktir. Ya bir tane alayım yani, olacak. Bir tane, bir tanecik şundan ya. Hadi. Bir tanecik. Bundan bir şey olmaz sanırım ya. Kusura bakmayın yani. Çok yani diamond. Porn shop dedi gibi geldi. Allah belanı versin senin ya. Allah'ım. Siktir git, vuracak şimdi peaceful alsam da. Ah orospu çocuğu. Baya bir hile yaptım ha, şaka maka. Buradan ben inemem, ölürüm. Kesinlikle ölürüm. Amına kodumun. Peaceful'dayız lan, ne vuruyor? Açlık mı vuruyor? Ne vuracak? Nasıl vuruyor? Peaceful'dayız. Lel. Allah Allah, I love you. Şey var mı? Rotten Flesh. Aha. Ne güzel. Zehirleme dedi, hayret. İyi niyetliymiş.
Sikeyim. Aa. İşte tamam. Su orada. Kaç tane acaba çıkacak, ben onu merak ediyorum. Benim gönlüm bir iki tane ya da dört tane miydi? Dört tane de değil. Ana almıştım lan. Altı tane de. Hatta on bir falan on beş lazım. Orada daha da mı var? Daha da mı var? Ananın ya, çık hadi be. Aldım. Aldım, evet aldım. İyi. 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 Evet. Ay. Of, burası var ya. Şey olsaydı. Diamonds. Oy, orada da var. Şimdi şuraya alalım böyle seni. Oh yeah. Uy, çok iyi. Kaç tane? Ay korktum. yedi. yedi tane iron'ımız var. Ay, iron. Bayağıdır iron topluyorum çünkü. Diamond bayağı az topluyorum. Çok çok az. Kaçıncıdayız? X Y on bir. on birde bulunuyormuş demek ki Diamond. Ne güzel. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Hem de çok. Ne oluyor ananı sikeyim ya. Orada. Hiç girmeye ona mı hareket ediyor sandım ya. Şimdi evimize güvenli güvenli ananın güvenli güvenli derken gidiyordum. Su içmek istiyorum, ağzım kurudu. on birinci ve on altıncı katlarda bulunuyordu sanırım Diamond genellikle. Heh. Bu şey, e, altın çok gereksiz. otuz falan herhalde şey blok kırma şeysi. E, gücü. Ama yine de şey çok hızlı. Oyundaki en hızlı, e, kazma aleti, aleti. Biz hemen yukarı çıkalım. Kır şunu. Şey alayım ben bunu. Yine easy'ye. Easy.
Nerede lan benim? Ha, iron. Sıraya da koyamadım. Heyecandan. Diamond heyecanı. Şuradan da alalım. Aa, tek. İlk defa tek iron görüyorum. Oyunda. Ah siktir be. Ay, altına hiç gerek yok. Ananı bacını. Gold nugget çıktı lan. Yok, patates çıktı. Vay, çok iyi oldu ha şu an bu. Ah siktir bacını sikeyim. Aha, lapis lazuli oyundaki en gereksiz. Hiç an gereksiz yani böyle ne bileyim, pickaxe'i renklendirsen falan güzel olacak aslında. İşte stone pickaxe ama renklendiriyorsun. Şöyle güzel masmavi bir pickaxe'in falan oluyor. Ya da diamond. Yok, diamond'a gerek yok. Diamond zaten güzel bir renk. Mavi yine de. <gasps> Siktir git. Ben buradan direkt yukarı kazıyorum. Direkt. Ha siktir. Of, yukarının üstünüze kazmayın demiş atalarımız. Su içmek istiyor canım ya. Şurada suyum var. Şu an iron'ımı sike sike kullanabilirim. Diamond'ım var o kadar. bin beş yüzlü şey blok kurma gücü var. İstediğin gibi. Bu arada Diamond oyundaki en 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 güçlü ve en pahalı şey madenlerden biri. Zaten o en güçlüsü. Güçlü olduğu kadar hızlı ayrıca. Az siktir git. Öleceğim gibime geliyor lan. Şunun altından çıkması lazım. Bir de bok gibi kaybolursak bok yoluna gitmeyelim. Şöyle de gidelim biraz. Zaten Rei's Minimap'i yüklemeyi düşünüyorum. Ve bu arada şey geldi. Ne güzel. Kırılacak bu. Buralar umarım karanlık çıkmıyordur ama büyük ihtimalle karanlık çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın yani gerçekten. Çünkü hiçbir şeyim yok şu an. O sene de çıktık yani. dört geldi.
Tamam. Oo. Burası neresi? Aman. Evet, yemeğimiz de yok. Merhaba. Merhaba. O siktir. Diamond'la ölmek istemiyorum. Gerçekten kusura bakma, bu bölüm şey biraz hile, hatta çok hile oldu. yedi tane diamond'ı falan korumak adına. O siktir, ne oluyor ya? Sikeceğim. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor can. Sizi de alayım. Pickaxe kırılacak. Gerçekten kusura bakmayın bu bölüm için. Geldik galiba da niye bu smooth yapmıştım chunk loading'e. Buralarda bir yerlerde mi olması lazım bizim ev? Yoksa alakası mı yok? Buraya gelmiştik. Şuradan gidelim. Geldik galiba. Siktir ya. Rezil bir bölüm oldu. Gerçekten rezil. Tamam, buldum. Tamam. Yavaş ananı sikeyim. Ne sabah olmuş. Ay annenin ya. Easy, tamam. Gideyim hemen bir yemek yiyeyim ya. Terledim. Şurada olması lazım evimiz. Amına koyayım. Kafayı mı yedim lan yoksa? Herhalde diamondları görünce kafa da gitti, beyin de gitti, uçtu beyin.
Olmuyor böyle ya. Heh, sen gel bari. Koşabileyim, yiyeyim seni. Mesaj geldi. Kamu haber. Forever alone. Bu diamond gerçekten insanın gözünü karartıyor. Hile yaptım yani sikerler. Yani artık rezil olduk. Ay ananın yazamıyorum ya. Gerçekten çok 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 özür dilerim. Çok. Ne oluyor lan? Chunk. Chunk'tan daha hızlıyım. Motherfucker. Sikeyim, niye hiç bu kadar bok, çok boktan bir bölüm oldu. Gerçekten kötü bir bölüm oldu. Ben öf, siktir. Buradan geldim işte ya. Şuraya girdim çıktım. Nasıl, buradan mı buradan mı? Bir buraya gideyim. Hadi hızlan bebeğim. Bura mı? Bura. Galiba yaklaşıyorum. Eh amma yavaş yükleniyorsun Chunk. Yeah! Hileyle de olsa evimizi bulduk. Sıfır. Tamam. Şimdi. O zaman. Sizi şöyle koyayım. Ana. Şş. Tamam. Güzel oldu da ya, yine bozmuşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümlük bu kadar. Beğendiyseniz e, like'lamayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Diamond.